Selamlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Lycan serisi. Neden Lycan olduğunu söyleyeyim. Ben Metin iki hayatım boyunca bütün karakterler oynadım Lycan haricinde. O yüzden bir Lycan oynamak istedim. Hem delicisi falan da eee, fazla olduğu için. Daha güçlü. Şaman'dan sonra da tabii Lycan'a geçmenin o hasar farkını bir deneyimlemek istedim. Onun haricinde zaten yüz beş level'a bırakmayı planlıyorum bu hesabı. Yine yanında Ninja ve Şaman oynayacağım. üç tane ana karakter şeklinde oynayacağım. Şaman'ı bu sefer eee, biraz daha buffer olarak oynayacağım. Artıcı olarak oynayacağım. Onun haricinde Ninja ve Lycan e, ana atak çarlarım olacak. Şaman'ı belki ilerleyen zamanlarda Blue S T R falan gibi öyle bir şey yapılabilir. Bunlar için hazırlayacağım. Şöyle ilk başta giriş yapayım. Bu arada hesap Ahmet'in hesabı, daha önce videoda da bahsetmiştim. E, onun hesabını aldım. Onun yan karakteri olarak açacağım. Neden? Çünkü altmış bir level hem etkinlik çarım olarak bunu kullanacağım. Hem de otuz beş level bir tane çarı var. Ayrı ayrı bunları kasmakla uğraşmayacağım. Şöyle girişimizi yapalım. Sıfırdan başlayalım. Bu süreçte de e, birazcık videonun geleceği hakkında e, konuşalım. Biraz sohbet edelim. Bu bölümü atlamak isteyenler tabii atlayabilir. Birkaç dakika sanırım konuşacağım burada. Şimdi e, dediğim gibi çarı yüz beş level'da bırakmayı planlıyorum. Bunun sebebi de Lycan'ın geç oyunda birazcık daha güçsüz olması aslında. Bu arada şuraya gitmem gerekecek. E, Lycan'ın ilerleyen oyunda biraz daha güçsüz olmasından kaynaklı yüz beşte bırakacağım. Zaten Yohara falan gibi öyle bir hedefim yok. O yüzden yüz beşte sadece ejder kesecek. İşte Razador falan olur. Razador, Razador keseriz, ejder. Onlar da takılır ya muhtemelen. Bir de map'te falan belki metin keseriz. Öyle bir şey de kullanabiliriz. Onun haricinde de bilmiyorum, başka alternatif olarak bir şey gelmiyor aklıma aslında. Bunları yaparken de bir yandan Ninja'yı ufak ufak e, toparlamaya başlarız. Sonrasında Ninja ile daha farklı şeyler kovalarız. Belki melee falan olabilir ilerleyen zamanlarda. Ha bu arada Lycan'da ben Zodiac yapmayı da planlıyorum. Öyle bir hedefim de var. E, bu hesapta, daha doğrusu main'de altı tane ana karakter var. O yüzden e, ilerleyen zamanlarda bir iki tane daha Ömer'in hesaplardan falan olabilir. Bir hesap bulmaya çalışacağım. Hiç olmazsa da hani altı karakterle şey yaparız yine. Zodiac falan da yapılabilir. Marmara'da çünkü Zodiac'ın da gayet piyasası var. Onlar da gidecektir. Hani öyle bir şey yapılabilir. Dediğim gibi yüz beşte bu şekilde kalacak. Onun haricinde Ninja'yı yüz yirmi falan yaparız. Şaman artı Ninja'ya geçeriz daha sonrasında. Bu hesabımda düşük level farm e, char olarak kalır. Bakayım ben şuradan çıkartayım. Hem o sırada bir neler konuşacağımı da toparlayayım. Sonrasında tekrar geleyim. Bu seride öyle her şeyi sıfırdan yapayım falan gibi bir amacım yok. O yüzden e, şöyle iki won civarında bir param var. Bu parayla başlayacağım. Onun haricinde şöyle üç tane maymun yumurtam var. Bunları da açacağım şimdi. Hatta şunları açarak başlayalım. Üzerimizde para da var. Ben şöyle gariban adıyla devam etmek istiyorum. Onun haricinde şaman üzerine de biraz item falan var. Onları da göstereceğim şimdi. E, onu da kuzen Nesne Market deposundan indirdi. Burada Bir de şöyle yeni bir şey gelmiş galiba. Ondan da bahsetmişti. Şöyle yapınca pet tipi falan görünüyormuş. Hani tip ikiymiş bu. Şöyle yapalım hatta. Bu, bu da tip iki. Bu da tip dört. Neyse bunları atarız. Bir tane bize maymun lazım olacak çünkü yank düşürme falan için. Yine bunları da açarız. Hem erken oyunda da bize H P falan olarak destek verir. Şöyle ekranı Şaman'a vereyim. Şaman'da da şöyle birkaç parça item var. Şöyle bir efsunlu tasarımımız var. Bunu Ahmet daha öncesinde kullanıyordu. Katta falan. Ee, bunu yine biz kullanırız. Hem çöl var hem buz direnci falan var. İş yapar. Pardon çöl değil çammış. Ee, yanlış okumuşum. Karanlık direnci, buz direnci ve savunması var. Bunlar gayet yeterli bizim için. Onun haricinde şöyle tasarımlar falan var. Bunları dediğim gibi Kuzen Nesne Market deposundan indirdi. Onun haricinde şöyle Ahmet'ten kalmış bir dolunay kılıcı var. Bunda yine rüzgar elementi falan da var. otuz beşte kullanırız ve altmış birde falan da kullanırız. Şöyle bir kalkan var aslan ağzı. Sersem sekiz çeviklik. Bunlar da bilmiyorum, para lazım olursa belki satarız. İleride tekrar alırız çünkü bunlar çok pahalı şeyler değil ama erken oyunda buradayken hani bir iki won'da bizi öne geçirecek bir para. Bunlar için kullanabiliriz. Şöyle bir artı dokuz zincir kapşon var. Ee, şöyle hani çok pahalı ağır şeyler değil ama bizi dediğim gibi erken oyunda birazcık öne geçirecek item bunlar. Şöyle otuz yedi ortalamada bir G B'ye var. Bunu da elimize kutsama falan geçtikçe basarız. Şöyle zen fasulyeleri falan var. Kutsama kağıtları. Ha, şöyle yeşil iksir, mor iksir. Bunlar cidden e, çok önemli erken oyunda. Bir de şey var. Şu ot sazanları falan vardı. Bu hamsi, şu ot sazanı. Yani bunlar da dediğim gibi bizi e, çok güçlendirecek şeyler. Onun haricinde binekler falan var. Onları da göstereyim hemen. Depoyu açıp. Depomuzda şöyle bir durumda. Şu yan çağırda birazcık yank falan vardı. Onları bar olarak atmıştım. Onları alayım. Onun haricinde şöyle geçit biletimiz var üç tane. Demirci var, büyülü metal falan var. Bunu da e, yavrucuk sandığından çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle dört tane ork taşı var. Şunları dura koysun. Şunları alayım üzerime. Bakayım başka şurada işimize yarayacak bir şey. Şu tecrübe özünü alayım. Bu lazım olabilir. Şunu da alayım. Tamam, şu an iyiyiz. Şöyle bir e, muffin yansıtmalı kara yazımız var. Bu hız için bizim için gayet iyi olacak. Şöyle bir maviş berimiz var. Bu da on beş tane var. bir buçuk K H P. Yine erken oyunda H P çok önemli. Onun için bunu kullanacağız. E, şunda da mana yansıtmalı bir tane şey var. E, kaplan var. Bunu da şamana vermeyi planlıyorum aslında. Şamanı bu sefer erken evlendireceğim. E, Lycan'da çünkü öyle bir ihtiyacım olabilir. Yeterince de tank olduğunu düşünmüyorum. Bir de şöyle sekiz level'lık bir tane kolye vardı. Şaman'da mıydı acaba? H P'li bir kolye vardı. Onu falan da alayım. Ben şöyle ufaktan bir itemları falan ayarlayayım. Sonrasında bir metine falan ufaktan başladım.
Ha bu arada sanırım söylemeyi unuttum. Şöyle hesapta bir nap var. Bunu da yine kullanacağız. Bundan ne almayı planlıyorum? Bir Rufus alacağım. Ee, bir otuz günlük hırsız eldiveni alırız. Zaten geri kalan da pek yüze falan civarında bir şey kalıyor. Ona da premium market falan tarzında bir şeyler alabiliriz. Bu parayı böyle değerlendireceğim. Hem zaten e, pork ihtiyacımız olacak. Çünkü okey etkinliği yetmiş level olduğu için erken oyunda bir yüzük elde etmemiz zor olacak. Gidip hani okey sandığına da böyle bütün bütçemizi bağlamaya da çok gerek yok. Çünkü çıkmayınca çok zorluyor bazen. Risk de o yüzden e, böyle bir riske girmeyeceğim tabii. O yüzden e, o Porky'yi istiyorum yani. Ona ihtiyacım var erken oyunda. Onu alacağım. Onun haricinde şöyle bir ticaret camı alayım. Başlangıçta böyle yapalım. Şu üzerimdeki parayla şey yapmayı planlıyorum. Ee, birkaç parça böyle iç item falan olabilir. İşte bir otuz dörtlük zırh alırız. Onu biraz daha ilerleyince üzerimdeki itemları falan satmam gerekecek. Çünkü tılsımları falan satmayı planlıyorum. Onların e, gelecek parayla bir tane zırh alırız. Onun haricinde şöyle H P'li birkaç parça daha item bulabilirsem direkt Metin'e doğru gideceğim. Şöyle bir K H P'li de bir tane şey var. Bakır kolye var. Bu da yine gayet işimizi görecek. Şöyle bir artı dokuz e, bambu derisi ayakkabı var. Bunda H P falan yok ama hareket hızı için bunu da aldım üzerime. Bunu da kullanırız yine. Onun haricinde başka bir şey yok zaten. Ben bir şöyle itemlara falan bakayım. Uygun bir şey bulursam kaydı açarım. Bir birlikte satın alırız onları da. Çok da aramadan şöyle bir tane zırh buldum. Hem bir buçuk K H P'si var hem de artı üç hız taşı basılı. on beş M bunu alacağım. Hem zaten hızlı gitmek için falan da gayet işimizi görecek. Başka bir şey almayı planlamıyorum şu anlık. Bileziğe falan baktım da onların fiyatları birazcık pahalı. Belki gümüş bilezik tarzında bir şey alınabilir. Artı dokuz. Onların da fiyatları kırk beş M civarlarında. Ee, şu anlık çok ihtiyaç yok gibi ya. Bu zaten bizi gayet götürür. Zaten Porky'den falan da bir buçuk K H P gelecek. Onun haricinde şu kolyeyi de taktıktan sonra zaten H P olarak çok bir sıkıntımız kalmayacak. Birazcık bunlara güveniyorum aslında. Ben bir gideyim bakalım. Hatta gitmeden önce şöyle şunları da bir satın alalım. Şöyle Power Booster şunu aldım. Bir tane hırsın eldiveni alıyorum. Şöyle otuz günlük bunu da satın alayım. Geriye birazcık kaldı. Şöyle birkaç tane de premium market alalım. Bunda en son şansımız kötüydü ama kırk saat kırk saat gayet yeterli. Neredeyse üç gün üç günden daha fazla yok. Hemen hemen üç günlük çıkmış. Ee, bunlar gayet işimizi görecek. kırk saat zaten yeter. Tılsımları falan satsam yeter bana zaten. Elimde çok fazla item yok. Onları da yine birazcık beceri kitabı falan kastıktan sonrasında hepsini birlikte kurarız. Zaten şu anda gece saatlerindeyiz. Birazcık oyunun aktifi de düşüktür. Onu bir sabah karşı falan olmazsa kurarız. Ee, ben şunları falan satıp bir metne geçeyim. Sonrasında tekrar geleyim. Birlikte metin keselim biraz. Şöyle ilk metni de buldum çok aramadan. Ee, şöyle bir artı altıya kalkan bastım. Artı altıya miğferi basarken yandı. Tekrar da uğraşmak istemedim. Şöyle statüyü ilk önce C P vereceğim.
Hatırladığım kadarıyla C P S T R Dex şeklinde gidiyordu. Belki E P de verebiliriz. Dex ne kadar etki ediyor bilmiyorum. Ama C P S T R olarak ilk başta öyle hatırlıyorum. O yüzden onları vere koydum. İlerleyen zamanlarda bakarız tabi. Şöyle Rufus da aldım bu arada. Böyle yüz yetmiş yüz seksen civarında bir damage'ımız var. Bu arada az önce bir düşündüm de eee, bu parayı nasıl değerlendirebilirim falan diye. Kuşak almak mantıklı geldi. Çünkü kuşak yılan silahı emili bir kuşak bize çok fazla S T R verecek. yüz doksan civarında falan yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda bir S T R veriyor olmalı. O yüzden bizi hasar olarak bayağı öne geçirir gibi geldi. O yüzden hani şöyle bir on sekiz on dokuz demişti. Bir kuşak alınabilir. Bakalım yaşam isteğiyle başladık. Kötü bir beceri kitabı. Ben bir metin falan arayayım yine. Kuşak mevzusu muhtemelen kafama yattı gibi. Muhtemelen birazcık parayı oraya bağlayacağız. Şu tılsımlardan falan ne kadar para gelecek ona bir bakmak istiyorum. Fiyat araştırması yapmadım. Şimşek tılsımları ama para edecek diye düşünüyorum. Toprak bir kırk elli M civarında falandır tahminimce. Onlara çok rağbet yoktu en son. Ama şimşekler, iki tane şimşek tılsım var. Onlardan ümitliyim. Ateş tılsımı da yine onlara oranla para edecek bir tılsım. Bir de aytaşı falan vardı iki tane. Onları falan satarız. En son kırk elli M civarında falan da onlardı. Hani bu hesapla baktığımızda gayet yeterli olacak gibi ya. Kuşak alırız. Onun haricinde bir de otuz dörtlük zırh falan almak istiyorum. Bir göz ucuyla onlara baktım. iki won civarında falan fiyatları. Ee, güzel efsunlu bir şey bulalım dersek. Bilmiyorum, belki onu kendimiz de basabiliriz. Artı basma konusunda pek güvenmiyorum kendime ama. Ama şu kalkanı tek de bastım. Bilmiyorum, belki yeni seri, yeni bir şans. Bir şey de diyemiyorum. Bir bakarız ya onları biraz daha gelecek zamanlarda. Dediğim gibi kuşak şu anlık mantıklı geliyor ama. Damage'ımızı artırmak erken oyunda bizim için bayağı önemli olacak. Bir de e, S T R almamın sebebi de zaten şu an hasarımız düşük. Ortalama zarar bize çok fazla hasar katkısı yapmayacak. O yüzden S T R'yi artırmak daha mantıklı. Bıçak çevirme. Onun haricinde başka bir şey yok. Ben yine metne devam edeyim. Ben birazcık metin falan kestim. Şöyle on üç tane beceri kitabı var. Gerçi bunların birazı da üzerimde vardı zaten. Kırmızı kurtlar falan. Yani işe yaramayan beceri kitaplarını da attım. Yaklaşık bir saattir falan. Şöyle bir bakalım eldivenden. Bir saate yakındır farmlıyorum. Ee, görevler de çok geride kalmasın. on dört level'ım. Şu anlık on beş olacağım. Görevleri de ufaktan ilerleteceğim. Bir de ikinci köyü birazcık daha hızlı geçmek istiyorum. Sebebi şu. E, sıfırdan başladığımız için metin eldiveni yok. O yüzden de metinler hani savaş metni bile bazen beceri kitabı atmayabiliyor. Level'ımıza uygun olmasına rağmen. O yüzden ikinci köye geçeceğim. İkinci köydeki metinler daha yüksek olasılıkla beceri kitabı atıyor. O yüzden birazcık orada farmlayacağım. Şu görevleri ilerleteyim bakalım biraz daha. Neler çıkacak.
Şöyle ilk eşiği geçtik. on sekiz level'a ulaştık. Görevlerini de hepsini hallettim. Bunlar yeni gelen görevler. Şöyle şunu master açmayı deneyeceğim. Bunun için döndüm aslında. Bu master olduktan sonra da bir ikinci köy falan geçeceğim muhtemelen. Birazcık orada farmlamaya çalışacağım. Çünkü bu master olduktan sonra bayağı yüz saldırı gücünün üzerine çıkacak. Hatta biraz şey bile yapabiliriz. Şu Rufus paketinden gelen kötü ruh kovma kartları vardı. otuz taneydi sanırım. Bir bakayım şuraya da. otuz tane. Bunları şey yapabiliriz. Bir kırmızı kurt beceri kitabı falan arayışına çıkabilirim. Bir pazar yerine falan bakarım. Bir de kuşak falan da bakabiliriz. Evet evet, mantıklı, öyle yapalım. Ben bunu bir master açıp geleyim. B K'lar ayarlayıp ikinci köye geldim. Bir tane okudum, yandı. X P sıkıntısı var. Ee, Şöyle yirmi K civarında bir X P diyor. Tamam, hatta şu metni de keselim, sonrasını da okuyayım. Ejderha yardımı güzel kullanırız. Bir tanesini okudum, yandı dediğim gibi. Şöyle ikinci de yandı. M iki. Şöyle hızlı hızlı okuyacağım. Hani M yedi civarında falan olmasını bekliyorum. X bitti. Ben yine metin kesmeye devam edeceğim. Böyle X oldukça okuyacağım. Bakalım totalde ne kadar e, ilerletebileceğiz. Dediğim gibi M altı M yedi olsa benim için yeterli olacaktır. Ben neredeyse yirmi yirmiden fazla galiba, değil mi? yirmi iki tane beceri kitabı okudum ve son halimiz bu. M üç, M dört olmasının ne kadar kaldığını hatırlamıyorum. Bir veya iki beceri kitabı falandır herhalde. Yani inşallah. <laughs> Bayağı berbat bir beceri kitabı okuma sekansıydı benim adıma. Bakalım şunları da birlikte okuyalım. Tam zaten ucu ucuna falan yetecek. Hani tam M yedi birazcık ütopik bir istekti. Ee, bunu sonradan fark ettim ama hani bu kadar da kötü olmasaydı ya keşke. M yedi olmadı. Hadi M altı da olmadı. Var ya M beş olsaydı. Şu an kaç beceri kitabı? İki taneye M beş olacak. Bilmiyorum. Bence kötüydü. Yani müze tavsiyelerini falan kullanmadım da onları şey için saklıyorum. Bu altmış level'da gelen e, görevde kötü ruh kovma kağıdı ve müze tavsiyesi veriyor. Orada sanırım on tane kötü ruh, üç tane müzevi veriyor olması lazım. E, oradaki işte o açığı da bunlarla falan tamamlarız. Ki zaten kötü ruh kovma kağıdı falan da almayı planlıyorum. E, birazcık hızlı geliştireceğim skill'leri. E, çünkü Lycan oynuyoruz. Hasar e, karakteri ve Kırmızı Kurt'un M dört olmasını istemem. Birazcık hasarı doruklarda yaşamak istiyorum. Zaten çok fazla düşük level'da kalmayacağım bu hesapta. Hani bir an önce yetmiş beş sularından falan atmak istiyorum. O yüzden de hani Grand açmak, hadi perfect neyse de bir Grand açmak lazım hızlıdan. Onu yapıp hemen yetmiş beşe doğru hızlıca atacağım. Sonrasında sürgün falan derken böyle bir şeyler var kafamda. Bakalım ben birazcık daha devam edeceğim. Ee, bilmiyorum. Level oynuyorum şu anlık. yirmi bir olacağım. Şu kalkanı takmak istiyorum çünkü birazcık çok damage yiyorum.
O yüzden birazcık daha çarı güçlendirmeye dayanılır hale gelme, getirmeye çalışıyorum aslında. Bakalım. Kuşaklara falan da baktım bu arada. on dokuz demiş böyle yılan silahlı, böyle yılan yay emdirilmiş bir kuşak arıyorum. Onların da fiyatları üç won civarlarında falan. Yani o kadar fazla değil ya ben bıraktığımda. Birazcık artmış fiyatlar galiba. Ee, daha uygun bir şey yakalamaya çalışacağım. O yüzden şu anlık birazcık onu askıya aldım. Ki zaten o kadar param da yok şu an. Ben metin kesmeye devam edeceğim. Birazcık daha level yükseltmeye oynayacağım dediğim gibi. Şu anlık hasarımız üç yüz civarlarında. Yeterli oluyor gibi ya. Bir sonraki gündeyiz. Ben yine metin falan kesmeye devam ettim. Şöyle beceri kitaplarını falan attım. Taşlar var. Onun haricinde şöyle tılsımları falan da pazara attım. Buradan da birazcık para gelsin. Şöyle kalkanı da bir buçuk ondan attım. Yani bu civarlardaydı muadilleri. Satılmazsa bunu da yine ufak ufak düşeriz. Onun haricinde bir şey yok. Şöyle pazarda kurayım. Hesabı da şimdi otomatik hava bırakacağım. Birazcık level yükselte koysun. Pazarda biraz satış olmuş. Şöyle iki iki won yüz M civarında falan galiba. Tam hatırlayamadım şu an ama o civarlarda bir para aldım. Bir tane şöyle kuşak buldum. Şu on dokuz emiş. yüz sekiz S T R. Bunu satın alacağım. iki buçuk fondan. Bu bizim hasarımızı bayağı bir artıracak. Onun haricinde şöyle birkaç parça da aslında gümüş bilezik falan almak istiyorum ama bir bakayım fiyatlarına, uygun bir şey bulursak onları da satın alalım. Bir tane bilezik buldum. Normal gümüş bilezik almayı planlıyordum ama fiyatları çok pahalı. kırk iki M civarlarında falan artı dokuzu. bin iki yüz E P veriyor. Bu bin beş yüz E P veriyor. Hem de dokuz M. Daha uygun. Zaten ben e, cennet bileziğe geçmeyi planlıyorum elli dört elli beşte. O yüzden hani uzun süreli kullanacağım bir bilezik değil. O yüzden de bu bizim gayet işimizi görecektir. Şöyle bir tane daha bonus küpü alacağım. Artı dokuz, kırk sekize. Buna verdiğim paraya acımıyorum. Çünkü zaten otuz beş level'lık çarımda falan da kullanırım bunu. O yüzden dursun. Bunun basma gibi bir gaflete düşmeyeceğim tekrar. Ellem için. O kadar fazla risk almaya da gerek yok. Onun haricinde başka bir şeye ihtiyacım var mı diye düşünüyorum. Kolye falan var. Şu anlık bir zırh değişebilir belki. Ama o da otuz dörtte falan ayarlamak lazım. Şu elimdeki bir itemları satmak istiyorum aslında. Güzel bir zırh almak istiyorum. Uzun süreli kullanabileceğim bir zırh alabilirim belki. Çünkü ejder falan yapacağız. yüz beşte kalacak dediğim gibi hesap. O yüzden hani e, ilerleyen zamanlarda otuz dörtlük zırhı kullanmaya devam edebilirim. Bir bakacağım bütçeme göre bir ayar vereceğim ona. Ben şu pazarı bir güncelleyeyim bakalım. Şu tılsımları bir satmaya çalışalım. Kuşaktan sonra hasarım şöyle yedi yüz civarlarına kadar çıktı. Ee, kuşaktan önce sanırım üç yüz elli dört yüz civarında falan vuruyordum. Neredeyse iki katına kadar da çıkardı hasarı. Ben zaten böyle bir e, yükseltme yapacağının farkındaydım. O yüzden ilk önce kuşağı almak istedim. Ben bu metinleri eskiden keserken kuşaktan önce bayağı savaşıyordum böyle. Dakikalarca sürüyordu. Hatta bazen öldüğüm falan da oluyordu. Ama şu an e, hasardan kaynaklı muhtemelen çok hızlı öldükleri için çok fazla damage de atamıyorlar haliyle. O yüzden şu an bayağı rahatladı. yirmi iki level'da. Kıskançlık metnini hiç kaçmadan kesebiliyorum.
Beceri kitabı, güçlü vuruş. Başka işe yarar bir şey göremedim. Aynı devam edeceğim bakalım. Metin buldukça keseceğim. Ömer'de birkaç parça item varmış düşük level. Şöyle bir gümüş bilezik getirdi bana. Şöyle bir tane toprak tılsımı getirdi. Bunlar yine işimizi görecektir. Bunu Kızıl Orman'da falan kullanırız. Bilezik zaten her zaman ihtiyaç. Biz almıştık ama bunun saldırı hızı daha fazla. Bilmiyorum hangisini kullanırız. Muhtemelen gümüş bilezik kullanırım ama. Zaten efsunları falan da var. Bunu yine ilerleyen zamanlarda elimize efsun falan geçerse değiştiririz. Öyle hani on rüzgar, on ateş falan tarzında bir şey getirirsek bunu farmda kullanırız. Kasılırken falan kullanırız. Gayet işimizi görecektir. Hesap yirmi altı level oldu. Burada ben yine av görevlerini falan yapmaya devam ediyorum şu anlık. Yan görevleri falan henüz yapmadım. Bunları bir ara e, Pumik'e gidince halledeceğim. Şöyle pazarda da birazcık satış olmuş. Ne satılmış diye bakıyorum. E, Aslan Azık Kalkan gitmiş. bir otuzdan koymuştum galiba. O parayı da bir üzerimize alalım. Şöyle totalde de üç fon civarında bir para oldu. Yine pazarda aktif kalsın. E, tılsımlar falan satılırsa oradan güzel bir para gelecek. Bunları da yine değerlendiririz önümüzdeki videolarda. Bu videoyu burada kapatacağım. Zaten yirmi dakikanın da birazcık üzerine çıkmış. Gayet yeterli. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.